Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir tane arkadaşım var. Neredesin lan anormal?
Arkadaşlar ben Kerem, yanımda Mustafa var.
Adı ne?
Arkadaşlar Kerem var bir. Senin neyse.
Toprak benim.
Oo. Aa, toprak mısın sen?
Hı hı.
Ama ben de gözükmüyorum toprak olarak. Her neyse.
Ben toprakım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacaklar? Biz bir şey düşünmedik.
Ev yapacağız. Başka ne yapacağız?
Kendimize ev yapalım istersen.
Ben ev yapacağım.
Ben de kendime ev yapacağım. G moddayız. Şu anda hadi evlerimizi yapalım.
Lan. Tamam bekle.
Videonun sonunda hayatta kalmada kapışacağız Mustafa'yla.
Erdem. Yanlışlıkla kırdım. Ya Kerem ya.
Vereceğim bir dakika.
Erdem kırıldı.
Ney?
Şurası kırıldı evin.
Ya bir şey olmaz. Orası ev değil bir kere. Fabrika.
İşte fabrika.
Her neyse bloklarını al ev yap kendine.
Tamam.
Hangi bloklarını yapsam?
Bir kere ben yapabilir miyim? Ben hiç yapmadım bak lütfen kanka lütfen.
Tam yapacağım.
Hayır ben bana şey yapamam.
Sen de değil dedim.
Bir de hangisini alsak? Bir de bunu alalım.
Ben şunu alacağım. Ben duku duku gidiyorum.
Bir de şunu alalım ki. Ha varmış zaten kapı.
Sabah yapar, sabah yapar, sabah yapar.
Da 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 da
Ha sabah yapıyorum şimdi.
Yeter lan yeter yeter.
da. Hayır.
<laughs> Çocuk valla saçmalama.
Ne yapıyorsun lan, yanına gelirim ben şimdi.
<laughs>
Mustafa şimdi bak sana ne yapıyorum. Evinden ayrılmak istiyor musun?
Hayır.
Erdem bir kere verir misin lütfen?
Bir dakika.
Hemen.
Bak.
Nereye?
Ben senin yanındayım. Oğlum bu kadar büyük ev mi olur?
Da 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 da. Yapacağım. Da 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 da. Ben koyma. Can.
Oğlum bu kadar büyük ev olmaz. Küçült şunu.
Erdem.
Hayır.
Erdem. 5 dakika ver, 5 dakika.
Hı. Tam bir dakika, evin tavanını sana yaptıracağım.
Hı.
Gerçekten malsın.
Niye?
O kadar büyük ev mi olur?
Aynen.
Bak küfür etmeyin, telif yerim. Sonra kanal kapanıyor telifte.
Ya siz... Kerem sana ne? İstediğim kadar büyük ev yapalım.
Bak ben seni kendime ışınladım.
Ya niye ışınlıyorsun lan?
<laughs> Troll.
Bak şimdi küfür edeceğim bak.
Şaka şaka travma etme. Elini ayağını. <laughs> Ne diyorum lan ben?
Mustafa bir saat evi yapar yani. 2 saat 3 saatte.
Evim biterse benim evim çabuk biterse Zaten bir araba
Bunu yardım eder.
Ana
Ha?
oyundan ayrıldı.
sorusu.
Lan oğlum internet çekmiyor. Buraya gel, buraya. Bak buraya gel. Çok fazla da açma.
Arkadaşlar ben oturdum ben yine.
Ya otur buraya. Kanka otur buraya. Mustafa. Gel bana.
Çek çek.
Bizim internete bağlı mısın sen? Bir daha bak bakayım. Bağlı değilsin. Bağlı. Bağlı kendini bizim internete. Ben sırada devam edeyim. Aç Wi-Fi'ni.
Açıyor.
Bu kadar.
Heh,
Bağlandın mı?
Vodafone'a bağlanılıyor.
Bağlanıyor. Orada bağlandı yazacak.
Bağlanılıyor şu an.
Birazcık konudan saptık.
Kaydedildi, kaydedildi.
Bekle biraz sonra olacak.
IP adresi alınıyor.
Evet.
Biliyoruz onu. Şifre alınıyor dedik değil mi?
Ha, bağlandı, bağlandı.
Tamam gel şimdi. Arkadaşlar bir internet çekmedi.
O yüzden gittim.
Yani kendi ayrılmadı.
Aynen. Şimdi
Ben bunun yanına bir de minik bir tane garaj yapacağım. Mod kurmadık ama olsun.
Erdem küçücük telefonla ben kocaman tabletle yapıyorum.
Ama benimki telefon ama farkındaysan.
Evet. Ha niye böyle?
Aa, ben internete bağlı değilim bizim.
Şöyle ya hadi lütfen kanka verir misin ya?
Bağlanmamışım. Bir dakika.
5 dakika.
Ya bir dakika. Arkadaşlar şu internet bir çözüp gelelim.
Ne sayıyordu? Başla.
Arkadaşlar şimdi çözdük.
Aynen.
Mustafa sıkıntısı. Kerem ayak sesleri çıkarttı. Top mu almaya gidiyorum dedi ama.
<laughs>
Allah bilmiyorum.
Bak.
Arkadaşlar Kerem mi geliyor lan acaba?
Bak ben şey yapacağım. Ben nereden bileyim ayıp.
Geliyor, geliyor. <laughs> Bu onun zıplayışıydı. Kerem ayı.
O yükselen.
İlk önce şöyle zeminli bir yapayım. Kerem ses çıkarma ya.
Çıkarsın çıkarsın bir şey olmaz.
Ne biçim uzun sesimiz duyulmayacak.
1, 2, 3, 4, 5.
Kerem'in sesine ses mi dayanır? Lan bağırma bağırma.
Ay bağırma değil o.
Erdem videonu durdurduk.
Topla oynuyor apartman içinde.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi la. Hadi duvarları yapıyorum.
Yapacağım, bekle zemini bir halledeyim lan dur.
1, 2, 3, 4, 5.
Videoda zaman atarsa yolları da belki yaparız da yo yolları. Bir dakika.
1, 2, 3. Çıkınca kar çıkıyor.
Susun lan. Arkadaşlar şimdi geldik. Bekle Kerem, kapıları koyayım şimdi duvarları sen yapacaksın camdan.
Arkadaşlar ben yine oturdum.
He bir atıldı yine.
<laughs>
Al Kerem diz camları. Kerem burada diz bak böyle.
Böyle.
Yani diz camları. Telefon şu an Kerem'de.
Çok korktuk ayol.
Cam değil mi?
Camlar camlar cam diz.
Dur ben şöyle şey yapacağım. Dur. Üstüne yapmışım ki. Elim yamuk arkadaşlar. Arada elim yamuli.
Yumuk eli.
Oralara koymasan da olur.
Boş ver. Bakın.
Kerem çok yavaş blok koyuyor. Ben Kerem'den bir kat daha hızlıyım.
Koala mısın sen Kerem?
<laughs>
Koala.
2 saniyede kırdım. Yaptım.
Bak ben daha hızlıyım Kerem'den.
Hadi.
Bak Erdem.
Mustafa daha hızlı.
Bak. Da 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 da.
Çünkü senin tabletin kasmıyor canım.
Hayır bu telefonla kasmıyor kardeş. Hayır sen telefonla mı sıkıntı buluyorsun?
<laughs> Koca.
Ya Allah'ım ben ne yaptım sen bana böyle bir arkadaş verdin.
Ay kuzen kuzen.
<laughs> Oğlum akraba oğlum akraba.
Kuzen değil lan. Ya ne hakkı? Ben sinirlendim su içiyorum ya.
Sinirlenince sen su mu içiyorsun Erdem?
Herhalde.
Arkadaşlar sinirlenince su içen çocuk karşınızdadır.
Su sakinleştiriyor.
Aynen. Arkadaşlar doğru.
Bilmiyorsa söyleyeyim.
Bak gerçekten. Su gerçek güzel.
Damacana getireydim.
<laughs>
Damacanayı bile sihiri.
Ne çok çok.
Abart abartma. Abart.
Abartalım.
İstersen Japon yapıştırıcısı dökmüş olayım.
Arkadaşlar
Onları da
bu ekiple daha fazla video gelmesini istiyorsanız bir like.
abone olun.
Ha, abone ol. 15 abone istek, bir kişi daha abone olunca bu ekiple daha fazla videolar gelecek. Şaka şaka ya. Videolarımızı artık siz istedikçe bununla çekeceğiz.
Lan bu ne biçim bir şey?
Yarınki videoları da annesi izin verirse bunlarla çekeriz.
Na na na. Kerem resmen koala.
Hadi yaptın mı duvarları?
Duvar değil oğlum.
Ver ver. Ver camları.
Camlar.
Biraz sonra tavanı da sana kapatacağım. Şimdi bunu alıyoruz. Bizim ev bittiğinde Mustafa'ya da mı yardım etsek?
Bana da yardım edin. Bak kocaman benim zaten.
He bak bak şimdi ben şuna bir
Ben
Anıtkabir yap abi.
TP atacağım lan ben şuna.
Erdem.
Aa Anıtkabir de yaparız evet.
Aynen lan.
Bakın şimdi Musti'yi sinir edeceğim arkadaşlar. Işınla. Nereye?
Bak küfür edin bak.
Steve. Hayır.
Küfür edin. Bak Edeyim bak.
İşte Işınlandınız.
<laughs> Ya tamam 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 tamam. Tamam kanka. <laughs> Neyse hepimiz işimize bakalım.
Lan evi kırdım.
Mustik evin daha küçük yap.
Ya evi kırıldı.
Mustafa.
Ya benim ev yap.
Mustafa.
Ya küçük yap.
Erdem gel.
Mustafa.
Küçük yap.
Mustafa bir şey söyleyeceğim.
Erdem gel şunu yap.
Ya küçük yap, küçük.
Mustafa. Sen de onu.
Arkadaşlar biz videodan sonra daha fazla şeyler de yapacağız. Anıtkabir'i video dışında yapalım mı seninle Mustik?
Tamam.
Oğlum oyun oynayalım ama.
Tamam oynarız. Kerem seninle sıra sıra bu telefonda oynarız.
Benim şarjım bitecek ha.
Mustafa.
Biraz sonra.
Mustafa.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ben anlaştık. Tamam mı?
Hayır. Hayır.
Videodan sonra burada oyun oynarız Kerem.
Tamam.
Tamam.
Oğlum top oynayak. Top boşlanıyor ki.
Tamam oynarız ama çok ses çıkarmayacağız.
Hayır.
Mustafa oynayacak.
Burada oynayalım. Yok, top oynamayalım işte.
Tamam top oynarız ama çok. Tamam oynamayız.
Oğlum Mustafa ya.
Ya niye? Burada ses gürültüsü çok.
Ya apartmanda ses çıkıyor.
Hepsini istediğim mi olacak? Hepsini istediğim mi olacak?
Yo, hep benim istediğim olmuyor ki. Herkesin öyle.
Şimdi geldik dekorasyona.
Herkesin istediği olmuyor.
Biz Erdem'le oynarız ses yapmadan.
Geldik sıra dekorasyona. Arkadaşlar ev biraz kötü oldu ama.
Ondan sonra gelin diyor babaanne sözüne.
Ne?
Ondan sonra senin babaannen gel diyor.
Kızıyor.
O yüzden oynamıyorum.
Oyna. Oynamayız.
Işık taşı ve crafting table olacak. Zenginim ulan senden. Işık taşı. Işık taşı neredesin ışık taşı?
Oğlum çok canım sıkıldı ya.
Bekle.
Huawei tabletim gelsin var. Mustafa senin tabletinden bile hızlı olacak. Var mısın?
Allah seni.
Şimdi gidecek.
Arkadaşlar bu videoyu bitireceğim mi? Şunu şöyle bir lan
Erdem ben atacağım.
senin evi video dışında bitiririz.
Tamam. Ben akıncı
Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim.
ya ne işte gidiyor.
Bir dahaki videoda sözüm olsun.
Bak okul kapat Erdem, okuyun diyor küfür edeceğim.
Siz Mustafa ile birlikte savaşacağız. Görüşürüz.
Biliyorum.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ona atın da okuyun güngör.
Görüşürüz. Bye.